Oo, ne güzel bak, kuru dolmalar falan gelmiş, patlıcanlar, domates Urfa'dan, vallahi ne güzel olur.
Hep Urfa'dan geldi onlar. Evet.
Salça malça getirdiniz mi, biber miber?
Onlar hep organik, hep organik getirdi getirdi hepsi.
Mis. Nasıl fark ediyor lezzetler ama?
Yani.
Acayip fark ediyor yani.
Hı hı.
Böyle bir yemeğin.
Çok.
Ben geldim.
Hoş geldin <clears throat> Fatma, ne haber? Günün kahramanı.
Evet.
Bırak poşetlerini hemen git üstünü değiş de gel. Nasıl geçti market? Her şeyi aldın mı?
Çok güzel geçti.
Süper, süper.
Mikserin gazına geldi.
Merhaba.
Zuhal Hanım market çok heyecanlı geçti.
Öyle mi?
Bu arada alışveriş torbalarını Hazan boşaltıyor.
Evet tabii, Gülser Hanım'ı yormayalım. Sevgili Hazan.
Olsun, gereken bir şey varsa yaparım, olsun.
Hazan bana bak, sen evde de yapıyor musun alışverişini? Sen mi yapıyorsun? Aferin sana. Bravo.
Bunların annelerini hep kendileri yapıyor salçalarını, biberlerini.
Bu. Ne güzel, ne şanslısınız.
Orası bol ya orada.
Şu dünyada ne alışveriş yapmasına gerek olan, ne yemek pişirmesine gerek olan, ne ev derdine düşebilecek, ne herhangi bir işte şuyum buyum demeyecek, en rahat.
Annesi hep gönderir yani.
Ha dur, var öyle biri. En rahat, en böyle şanslı bir birey şu mikser.
Hı hı. <laughs>
Ne alışveriş yapar, her şey var elinde. Böyle bir şans. Annen seni Kadir Gecesi doğurmuş.
Aşk olsun anneciğim, ben öyle bir insan mıyım?
Hiç ne bileyim. Ne mutlu onu.
Şu nasıl şanslı biliyor musun? Nasıl ballı bu dört ayak üstüne düşüyor her şimdi de buraya kapak attı, tebelleş oldu.
Öyle değil mi? <laughs>
Maşuk nerede?
Maşuk tatili uzatmış.
Aa, sesli mesaj atmış bana. Zuhal abla, Zuhal abla biraz daha geç dedi.
Şu anda Porsuk çayında keyif yapıyor.
Gondola biniyormuş.
Evet, biz de görünce dayanamadı.
Biz de gördü, biz de gitmiştik, ne güzeldi.
Haftaya geleceğim miksercim, biraz yolumu gözle dedi.
Ha tabii.
Maşuk konuşuyor anneciğim.
Hemen ne konuşacak işte.
Ama neler diyor, sen görmedin onu bizim papağanımız.
Ha. Görmedim de şeyde görürüm.
Gerçi işte kendisini temsilen mikseri bıraktı. Benim yerime o dedi konuşsun dedi.
Kamerada, televizyonda görüyordum yani.
Ötsün dedi. Ötî. Sürekli ötî sen.
Evet.
Ne yaptınız markette?
Kızımız çok heyecanlı ama müthiş bir enerjisi var.
Güzel, güzel. Lazım o enerji bugün.
Enerji çok. Enerjisi çok.
Alışverişi erken bitirdi.
Darısı yemeklerin başına.
Üstelik hem kasaba hem de markete gittik.
Güzel de benim kafama takıldı bu ciğere, takılmasınlar.
Ona güveneyim ya.
Sen ne diyorsun mikser? Ana yemeği ciğer.
Bence ciğere takılırlar ama lezzeti çok daha önemli.
Bak onu pişirmesi önemli.
Değil mi?
Dedim ya ciğer var, ciğer var.
Tabii.
Onun sunumu güzel olacak, pişmesi güzel olacak, lezzetli olacak.
Hay niye bir de biliyor musun? Hepsi sevmezler ya ciğer, herkes yemiyor ya. Ondan birazcık şey. Sevmedikleri şeyde düşük puan veriyorlar ya. Sinir oluyorum.
Ne yapsaydı ne bileyim.
Yaranılmıyor zaten bu kayınvalidelere. Pirzola yaptı ne güzel kız. Aman aldım pirzolayı koydun dediler.
Vallahi ben 4 gündür, hayır 4 gündür doğru dürüst bir şey görmedik.
E dün krebe ne güzel yapmış bohçayı. E ne var ki bunda dediler. Vallahi.
Benim ciğerine niye laf etsinler ki?
Diyorsun. Keşke sen dün biraz daha yüksek verseydin. Bak bugün gelir 5 yüksek mi?
5 verdi.
Bak bugün gelin daha güzeldi.
Bak teyzeye eski olmasa teyzeye 7 verecek.
Beşlikten daha iyiydi yemek. Olmaz. Ona 7 diyorsun, düne 5 veriyorsun.
Şimdi bak eski vardı işte, dedim ki şey ona 7 versem eski yine, bugün buna versem olmaz.
Olmaz. 7 olmaz. Menüsünde eksik olanı da 7 verilmez.
İşte ben de onu düşündüm.
Ama düne niye 5 verdin sen? Bir de söyledin 7 verecektim, eksik masayı iyice bir kızdılar. Dün sen daha yüksek verebilirdin. Gene güzeldi kızın yemekleri ya.
Ama ben verecek.
Yalnız o banana split, bak dün söylemedim sofrada. Ben bazı yorumlarımı biliyorsunuz ertesi gün belirtiyorum o gün.
Ama ben verecek mi?
Fakat banana split öyle olmaz. Yani onu bir görselliği, bir sunumu olması gerekiyordu. Maalesef ben banana split hiç beğenmedim, onu söyleyeyim. Muzları çok iri doğramıştı.
Yani hiçbir.
Üstüne bari bir iki kiraz, madem öyle sundun ki öyle sunum da olmaz.
Zuhal Hanım o tatlı öyle.
Yani ona böyle bir vişne, bir şey, bir dondurulmuş bir meyve bir şey bir kondursaydı.
Heh.
Değil mi? O krem şantisini falan, pardon, krem şantisini bilmem nesini daha bir yani karışım böyle bulamaç gibi geldi.
Zuhal Hanım. He.
Zuhal Hanım zaten krem şantiyi son dakikada bitirdi.
Belli çok suluydu.
Gec geldi, bir de gec getirdi.
Belli. O krem şanti birazcık daha donmalıydı. Birazcık daha donmalıydı.
Zuhal Hanım börek kurumuş, yanmış. Kadayıflar dağıldı.
Börek evet. Ben söyledim ama.
Bu gece yerimde uyumadım, yerimde. Başım ağrıdı, ağrıdı nispet. Ama bugün gene tökeceğim onun burnunda. Sanmasın ki elə bırakacağım.
Bak şimdi Seher sinirlenmesin. Seher zaten bilinçli, çok böyle hırslı gelmiş. Yani o birinci ama gelinini ben onun yemeklerini de beğendim. Uslubuna hiç dikkat etmiyor. Bana diyor ki hapur, dedim ki bak 19 altıları aldın. Şimdi dedim böyle herkese yürüyorsun dedim. Ama dedim vermeseydiniz diyor. Höpür höpür yuttun, ne kadar ayıp.
Ya
Ama öyle ya da böyle. Hoş geldin. Allah kirpiklere bak önlüğün çok tatlı. Hay, çok güzelmiş ya.
Böyle rengarenk girmek istedim canım.
Hadi bir enerji, harika enerjin
Bugün de hava çok güzel.
bir haftadır
var Fatma.
Kapanışı yapacağız.
Yemeklere yansıt. Yemeklere yansıt bu enerjiyi. Başlatayım mı süreni?
Bir haftadır koşturuyor.
Başla canım.
Hazır mısın? Başlattım 2,5 saatini. Kolay gelsin.
Beş gündür koşturuyor, 6 gündür koşturuyor.
Sağ olun.
Yavaş yavaş. <laughs>
Yalnız öyle ya da böyle. Dün 10 puanı aldı Zeynep.
Hep o Gümüşhaneli'nin yüzünden oldu.
O beni yaktı Zuhal Hanım.
Konuştu, konuştu, konuştu.
Tek öyle söyleyeyim.
Yaktı demeyelim ama birazcık tabii ki işini zorlaştırdı diyebilirim.
Ekmek.
Dün hem 10 puan çıktı hem de toplamda yüksek puan aldı.
Ama 7, 8, 9'lar 10'lar diğerlerinin duruyor.
Ama ben size güveniyorum Zuhal Hanım.
Aa, ama ben bu kayınvalidelere hiç güvenmiyorum.
Ben size güveniyorum.
Teyzeye daha dedi ya yarınki gelinin yemekleri güzel olursa ne vereceksin ona? Dedi ya veririm ama İnşallah.
Veririm dedi 9 dedi. Haftaya ne pişirsek ya, mikser geliyor mu aklına bir şey?
Ay Zuhal Hanım çok hayalim vardı.
Ne gibi?
Ben tepsi kebabı yapacaktım.
Vallahi.
Ya soğan kebabı yapacaktım. Soğan dolması çıktı şansıma.
Yapsaydın. Ha, tepsi kebabı. Tepsi kebabı da çok yapıldı ya.
Yani evet, o yüzden
Yapıldı yapıldı.
Burma tatlısının hamuru istenen kıvama gelene dek yoğruluyor.
Zuhal Hanım, kızımız bugün büyük bir itirafta bulunacak. Bana neler neler anlattı bir bilseniz.
Anlatmayın şunu.
Miksercim bunu ilk defa bu programda itiraf etmek istiyorum dedi.
Ben severek evlendim Zuhal Hanım. 4 yıl sevdim.
Evet.
Ve babam bilmiyor 10 yıldır.
Efendim?
Babam bilmiyor 10 yıldır evlendiğimi severek. Hala görücü usulü biliyor. <laughs> Hatta
Aa. İyi de kim gördü dediniz babanıza? <laughs> Onlar da görmediyse.
işte komşular falan önermiş. İşte babam da dedi ki Allah Allah, eşim benim yakın yani esnaf. Dedi ki ben bu çocuğu bir yerden görmüşüm, bize yakın yani dedi.
Çok iyi ya.
Annem de dedi ki ya sen de herkes herkese benzer dedi işte.
Aa, benzer, insan insana benzer.
Arkadaş beni görmüş demiş ki işte senin kızını görmüş de bizim komşu beğenmiş gelsin baksın bir. Annem ama nasıl uyarıyorum, annem çok pot kırar benim. Anne dedim ne olur babamı kandır. Biz de yabancılara çok vermeyiz.
He, maalesef.
Kız.
Ben değil, aşiret onları sakın almayın. Ben de
Ama bir
Ey.
<laughs>
yandan da kayınpederim eşime diyormuş ki oğlum onlar aşiretler.
Eyvah eyvah.
Yani biz gidip isteyeceğiz de biz de 15-20 milyar falan istemesinler.
Verirler mi? Ay.
altın çok ister onlar dedim.
Şimdi baban hala
Babam bilmiyor. Burada itiraf ediyorum. Çünkü ben her babama baktığım zaman hani
keşke etmeseydin iyiydi. Suçluluk mu duyuyorsun?
sanki böyle evden kaçmış gibi oluyorum.
Aman yok ayol, Allah Allah.
Vicdan azabı çekiyorum.
Aman niye çekiyorsun ayol, nedir?
<laughs> Baba yani buradan sana sesleniyorum.
Ben de öyle bir sen seslen babana. Babanı çağırdık biz bir şey olsun diye yüz yüze biz sizi yüzleşiyoruz.
<laughs> Ben Kerim'i tanıyordum baba.
Baban burada. Hoş. Buyurun alalım içeri istersen.
Baba ben Kerim'i tanıyordum. <laughs> Yani sana yalan söyledim ama severek evlendim. Çünkü babam çok böyle katlar böyle.
Niye söylüyorsun 10 yıl sonra? Bırak bu böyle gitseydi.
Ama vicdan azabı çekiyorum.
Allah Allah. Hayır, cümleye şöyle girdi. Ben eşimle severek evlendim, artık sevmiyorum diyecek zannettim.
<laughs>
Ha, artık 10 yıl geçmiş, çoluk çocuğa karışmışsın.
Çok seviyorum. Bugünkü aklım
Bir şey demez zaten artık.
olsaydı yine onunla evlenirdim.
Bir de çok kıskanç.
Aa, ne güzel bir şey işte. Allah bozmasın.
Çok kıskanç.
Bir ömür. Kim kimi kıskanıyor?
Bu da o da o onlar.
Kerim'le birbirinizi mi kıskanıyorsunuz?
He, çok kıskançlar.
Ama nedense annem hep benim kıskançlığımı söyler.
O, yok, o da kıskanç.
Fatma Nur sen kıskançsın, sen
Ha bak oğlum da.
Buraya nasıl izin verdi ben şok.
kıskançsın. <laughs>
Ha hay! Aman artık babam bir şey demez, çoluk çocuğa karışmışsın.
Yalnız Zuhal Hanım
Kerim nasıl izin verdi ben şok.
Geçmiş olsun.
eşim benim yani ekrana zaten herkes şok oldu. Fatma senin eşin nasıl hani izin verdi?
İzin verdi ha, kıskanç diyorsun.
Görümcem diyor ki açtım abla diyorum Zuhal Topal'a katılıyorum. Anne pardon. Ablacığım Kerim izin verecek mi?
Ha?
Abla dedim ya Kerim'i bırak Zuhal Topal'a katılıyorum ben. <laughs> O hala Kerim'in peşinde.
Ha! Bırak şimdi sen Kerim'i deseydin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.